Hi darlings, herkese merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Cingöz'ün yavrularını elle besleyeceğiz. Yani yavrular aslında bayağı büyüdüler. Ne kadarlık? 20-25 günlük oldular herhalde. Tam günlerini bilmiyorum. Bayağı büyüdüler, kendilerini kurtardılar. Ama son videoda bahsetmiştim. Cingöz'de biraz kırgınlık var. O yüzden onun üstüne çok fazla yük binsin istemiyorum. Hem hani hasta hem de bir taraftan da yavruları beslemeye çalışsın istemiyorum. O yüzden yavrulara biraz ek besin takviyesi ben kendim yapacağım. Daha önce Cingöz'e kullandığımız mamayı kullanacağım. Ve şırıngayla onlara vereceğim. Hepsini göstereceğim. Hatta mamayı hep birlikte hazırlayacağız. Belki aranızda yavru güvercin bakmak isteyen varsa sizlere de yardımcı olur. Çünkü ben aynı şekilde, yani Cingöz bir günlükken aynı yöntemle, aynı mamayla hani bu haline getirdim. Mama güzel bir mama. Ben memnunum. Hani kullandım. Hep kullandım. Diğer yavrularda da kullandım. Bence besleyiciliği güzel bir mama ve uygulaması da kolay. Şimdi lafı da fazla uzatmadan videomuza geçelim. Önce Cingöz'ün yavrularını alacağım. Onları beslemek için sonra birlikte mamayı hazırlayacağız. Sonra da uygulamayı göreceğiz. Hadi bakalım. Evet, yavruları getirdik. İkisi de yavruların tepeli. Cingöz tepesiz olmasına rağmen. Şimdi yavruları biraz beslemişler. Şunda sanırım. Yok, bununki daha boş ama diğerininki biraz daha dolu. Bunlar burada biraz bekleyecekler. Ben o arada yemi getiriyorum. Kamerayı da buraya koyalım. Ben yemi hazırlarken bakalım bunlar burada ne yapacaklar. Hep birlikte izleyelim. Evet, malzemeleri alıp geldim. Bunlar hiç hareket etmemişler buradan. Şimdi mamayı hazırlamaya geçelim. Bu bizim kuru mamamız. Aynı bebek maması gibi. Nutribird'ün mamasını kullanıyorum ben. A21 diye bir şey. Papanlarda, işte muhabbet kuşlarında falan da sanırım bu kullanılıyor. Yani Cingöz'ü de ben bununla büyüttüm. Başka yavru güvercinleri de bununla büyüttüm. Hani çok uzun süre gidiyor. Çok az bir şeye. Ve hani bir kutuyla yaklaşık 10 tane güvercin büyütürsünüz bence. Hiç sıkıntısı yok. Oldukça çünkü fazla süre gidiyor. Bu 800 grammış mesela. Bayağı uzun süredir kullanıyoruz bunu. Ve hani hayvanların da hoşuna gidiyor açıkçası. Ya bunu kullandığım zaman büyümelerinde, gelişmelerinde herhangi bir sıkıntı ben yaşamadım. Şimdi bunu sıcak suyla karıştırıyoruz. O şekilde hazırlayacağız. Bir de çok önemli bir şey. Böyle bir şırıngamız var.
Bir şu şırıngayı göstereyim. Hani bu şırınganın uç tarafı hayvanın kursağına direkt gidecek şekilde işte eğimli olarak yapılmış. O yüzden hani boğazına kaçma, başka bir yere gitme falan sıkıntısı olmuyor. Yavru kuşlarda da özellikle, hatta küçüklerde çok daha rahat bir şekilde besleyebiliyorsunuz. Yani ben bu şırıngadan çok memnunum. Hatta bu geldiğinde bir tane daha ucu vardı sanırım ama diğerini kaybetmişiz. Bu şırınga hem çok uzun süre gidiyor, çok dayanıklı. Yani 2 senedir sanırım biz de her kullanımdan sonra dezenfekte ediyoruz. Mikrop hayvandan hayvana geçmemesi için. Çünkü en nihayetinde kursaklarına, hani boğazlarının içine sokuyoruz bunu. Ama onun dışında hiçbir sıkıntısı olmadı. Sıcak suya da dayanıklı. Dediğim gibi çok memnunum. Yani bu şekilde bir şey alabilirsiniz. Demir ve plastik karışımı. Şimdi ben mamayı göz kararı hazırlıyorum. Yani tamamen biraz kendi içgüdüme göre diyeyim. Burada bizim yavrular yavaş yavaş kaçtılar öbür tarafa. Zaten annesi babası beslediği için ben sadece ek olarak mama yapıyorum şu an. O yüzden abartı bir şey yapmaya gerek yok. Hani bir yemek, hatta bir tatlı kaşığı. Aynen kullandığım tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı yeterli. Sıcak suyla hazırlanıyor. Yani önce kaynatıp sonra soğuttuğunuz bir su olması gerekiyor. Ve kıvamı da hafif bir macun kıvamı gibi olacak. Ben bu arada göstermemişim. Tozu bu şekilde. Yani sarı bir toz. İçine biraz su kattım. Ben şunu şöyle biraz indirelim. Daha rahat bir şekilde görün. Biraz daha su katalım buna. Ya bir taraftan çekip bir taraftan bunu hazırlamak da <laughs> gerçekten zor oluyor. Şöyle koysam aynen görünüyor. Şimdi şöyle göstereyim, biraz macun kıvamına geldi. Biraz şu an sert bir kıvamda. Biraz daha su ekleyeceğim ki hani şırıngaya rahatlıkça alabileyim. Çünkü şu an bayağı katı. Yani muhallebi gibi oldu. Bununla bu kıvamı ben şırıngaya çekemem.
Şimdi bu böyle bir kıvam oldu. Bayağı yani sulu bir kıvam. Bebek maması gibi <laughs> görünüyor ve öyle de kokuyor. <laughs> Muzlu gibi bir kokusu var. Nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama hayvanların neden sevdiğine şaşmamak gerekiyor. Ben de olsam ben de severdim herhalde. Hadi bakalım. Önce bu arada bizim konu mankenlerimiz biraz kaçtılar. Daha önce bu yavrulara hiçbir mamadan vermedim. O yüzden şu an aslında kaçıyorlar. Bir kere bunun ne olduğunu bir anlasalar kesinlikle bir daha asla kaçmazlar. Yani diğer yavruların hepsi öyle yapıyordu. Çünkü bunu gördükleri anda hani başına toplanıyorlar direkt. Size daha iyi gösterebilmek için kamera açısını direkt kuşa odakladım. Şimdi şırıngamıza biraz mama çektik. Öncelikle kuşun gagasını açıyoruz. Başta biraz alışık olmadıkları için zorlanabilirler. Çünkü sadece en nihayetinde şimdiye kadar annesi babası besledi. Ve ortalık biraz şey yapılabilir ama yavaş yavaş verdik. <laughs> Şimdi tekrar. Bu arada şırıngaya bazen hava kaçabiliyor. Ona dikkat edin. Yani kuş debelenebilir. Onda sıkıntı yok. Sadece şimdiye kadar annesi babası beslemiş. O yüzden bu şekilde beslenmeye çok alışık değiller. Yani debelenmeleri sizi korkutmasın. Çünkü bu şırınga zaten direkt yapı olarak. Bu kaçtı mesela. Pişt pişt pişt, tamam. Bu şırınga direkt yapı olarak zaten kursağına gidiyor. O yüzden bir sıkıntı olmaz. Başka bir yere kaçma gibi bir durum olmaz. <laughs> Neye uğradıklarını şaşırdılar şu an biraz. Yani başkası tarafından beslenmeye alışık olmayan kuşlar olduğu için tabii ki beslemek biraz daha zor oluyor. Çünkü insan eline alışık değiller şu ana kadar. Hani insan elinden kaçıyorlar direkt. Ama Cingöz hasta olduğu için bunu yapmak durumundayız. Hı. Bak mesela bu sefer çok güzel durdu. Şey yapmadı, o kadar fazla debelenmedi. Verirken de düzgün durdu. Biraz olayı anlamaya başladılar gibi. Gel. Gel bakalım. Karnınızı doyuruyoruz. Karnınızı. Sizin olayınız zaten bu. Şişt, bak sen erkek misin? Çok debeleniyorsun. Sen biraz erkek gibisin.
Aa. <laughs> Siz bu arada görmüyorsunuz ama ikisi aynı anda kameraya gelmiyor maalesef. Bir birini bir diğerini alıyorum. Ups, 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 ups. Yani çok debelenirse illa şey yapmayın, zorlamayın. Bırakın yarısında. Yani kursakları da çok dolu değil aslında. Aşırı aşırı bir doluluk yok yani. Bu mamayı tamamen bitirsek anca doyarlar gibi. Hı. Gel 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 gel. Açsınız oğlum, aç. Gel yanımda dur. Kaçmak yok bir yere. Yeter. Masa üstünde çok kaçıyorsunuz <laughs> oraya buraya. Şşt, gel bak kardeşin de burada. Hı. Yani gördüğünüz gibi hayvanlarda şey yok. Hani mamayı verdikten sonra işte böyle bir tıksırması, mamanın işte burnunu oraya buraya kaçması falan gibi bir şey yok. Ki kaçmıyor da zaten. Direkt olarak boğazına sokup verdiğiniz zaman. Bunu şu an sokamadım mesela. Gel. Yani büyük kuşlar çok debeleniyorlar. Alışık olmadıkları için hani insana dair her şeyden bir kaçma istekleri var. Bu arada bu mama bir günlük bir mama. Yani taze olarak yapılıyor. Ertesi gün kullanılması hani tavsiye edilmiyor. Direkt yaptığınız anda taze taze kullanmanız lazım. Hani illa mesela artarsa bunlar yemezlerse, fazla gelirse Cingöz'e de verebilirim bunu. İkiniz de gelin. İkiniz de gelin. Gel. Hı, aferin sana. Aferin sana. Hayır hayır. Aferin sana. Aferin. Aferin. Ups, ups. Aferin sana. Bu arada kamera çektim bilmiyorum ama yakın bir şekilde de göstereyim. Aynı anda hem çekip hem şey yapmak çok zor. Şöyle iki şekilde, yani kenarından ayırıp o şekilde veriyorum gagasını, mamayı. Hemen kaçıyor bizim.
Uf, ortalık çok battı. Çok batırdın. Bu çok fazla şey yapıyor. Savaşıyor. Diğeri o kadar değil. Hatta bu bayağı alıştı gibi. Gel bakayım, sen fenasın. Bu fena olan. Gerçekten bu fena. Yani bu arada bu kuşlara isim yorumlarınızı bekliyorum. Hı. İstiyor musun? İstiyor musun? Bu daha akıllı. Şu an elimdeki değil, yanımdaki. O biraz olayı anladı gibi benim onları beslediğimi. Ama bu hala savaşma evresinde. Ah. <laughs> Evet, hava kararıyor. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu iki hayduta diyeyim mamalarını verdik. Biraz zor da olsa etrafı çok batırdılar gerçekten. Şimdi onlar için kümese geçme zamanı. Annelerinin babalarının yanına gidecekler. Karınları tok bir şekilde. Gördüğünüz üzere bayağı doldu kursakları. Ki bence onlar da mutlular. Benim için de temizlik zamanı. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Eğer merak ettiğiniz şeyler varsa da aşağıya yorum olarak bırakın lütfen. Hepsine dönmeye çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. Cingöz ve yavrularından herkese bir cheers. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bakalım. Bye bye de. Bye bye de.